Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir Bodrum sabahından hepinize günaydınlar. Kaptanımız Kadir Efendi,
Selamlar.
Mürettebat Hamza Efendi.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Misafirimiz Hamza abi bugün.
Evet.
İnşallah Lüfer Kofana'ya çıkacağız. Canlı yem tutmaya gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Hava güzel. Hava çok güzel. Bakalım nasibimizde ne varsa onu arayacağız. Hamza abi dedi ki ben tatlı su turnalarından biraz çok çektim bu aralar.
Evet. <laughs>
Biraz da deniz dişlilerinden tutturun bana dedi.
Evet. Bereketli olur.
İnşallah.
İnşallah.
Senden iyi performans bekliyorum Hacı abi.
İnşallah. Ben de çok hırslı geldim. Bakalım umudumuz boşa çıkmaz inşallah.
İnşallah. Hadi görüşürüz bakalım.
Gerçi sabah sabah umudu da gördük ya. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım bize rastgele arkadaşlar. Evet. Hamza Bey canlıları yapıştırıyor.
O geliyor sanki ya.
Vardı sanki bir şey.
Var gibi değil mi? Ya da ufak bir şey.
Ufak gibi ayrım da.
Var mı? <laughs> Oo, tam yemlik. Aa, arkadaşlar lambukaya bakın. Gerçekten çok büyük.
Ya 2-3 metre sağ balık aldığı zaman salıvereceğim.
1 metreden büyük bir hayvan.
Yiyecek balık.
Bakalım Hamza abi deneyecek.
Hadi geliyor, hadi sen bu tarafa geçsene.
Hadi abi geldi geldi geldi. Geliyor geliyor geliyor. Tam oltana doğru geliyor.
Aldı. Aldı.
Evet. Eyvah eyvah.
Aldı mı? Aldı da çok ters yerden aldı.
Eyvah eyvah, yanlış yere gitti. Motora da taktırma.
Kurtuldu herhalde ya. Aynen.
Kurtuldu mu?
Evet. Yok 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 yok. Evet. <laughs>
Mücadele başlasın da. Balık çok iri hayvan.
Ah.
Çıktı.
Çıktı mı?
Gel.
İyi tamam.
Hamza abi aldım dedi. Lüfer çekiyorum dedi. Tekneyi alıyorum dedi. Atıyorum dedi. Hoppala.
Kibar canım.
Yapıştır. Abi tebrikler, eline sağlık. Güzel bir hayvan. Evet, Hamza abi bugün şov yapıyor. Hamza şov.
Lambukayı da çek.
Saldı mı lan?
Yukarı yüzüyor olabilir. Evet, gitmiş.
Kesmiş ya.
Gitmiş maalesef. Hamza abi balıkları kestiriyorsun, kestiriyorsun, beni kandırıyorsun ya.
At lambukaya at lambukaya. Güzelce tak kafasını.
Yapıştır. Güzel lüferlerle devam arkadaşlar. Reis yapıştırdı. Bugün Hamza şov. Ben şöyle geleyim. Balığı içeri at.
Alırken çekilirsin.
Heh. Maşallah hocam.
İnşallah.
Harikasınız hocam.
Maşallah hocam. Bir olağanüstülük var hocam.
Evet hocam.
Maşallah maşallah. Hocam bu sadece olağanüstülük değil. Baştan çıkartıcılık. Olağanüstü çekicilik. Of güzel boy. Of of of. Zıplama zıplama oğlum. Zıplama. Ağam benim, paşam benim. Aga vallahi yardırıyorsun, tebrikler.
Allah yardımcımız olsun.
Amin. Hadi bakalım. Bir lüfer daha geliyor.
Ya.
Evet.
Maşallah.
Güzel.
Afiyet olsun.
Devam. Evet arkadaşlar, dev bir lambuka var etrafımızda. Tut beni, tut beni diye yalvarıyor. Şuna bakalım. Bir aşık atalım. Yalnız canı yandı ya hayvanın. Biraz şüpheli bakıyor artık.
Çek onu biraz sonra bir daha. Ya tam önüne atacaksın, kapıyor. Böyle suyun üstünde olursa kapıyor.
Önüne attım, geldi ya, almadı.
Bak tam nerede şu an mesela önünde ya. Tam önüne bir de suyun üstünde alacak yani. At bak. Ya biz bu işi biliyoruz.
Hadi.
Ama yemesine izin vermedi.
Yok, ben değil, şey takıldı.
Yesin bir yesin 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 yesin.
Evet arkadaşlar.
Vur tasmayı. Vur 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 vur. Geç kaldım, vur.
Evet, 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 evet. Güzel yere gitti. Güzel yere gitti. Kaşınıyordu deminden beri ya.
Her kalamayı ver.
Evet arkadaşlar, bakalım sıkıştırdık inşallah.
O kadar da boş bırakma, yine yatar ağzında.
Kalama ver, kalama. Sadece kalama. Makineyi aç.
Sar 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 biraz sar abi. Yükü hissetsin hayvan.
Az yoracağız ya. Yoracağız bunu.
Lambukacılar. <laughs>
Abi
Nedir buranın lambukası?
çok iri.
10 kilosu var ya.
Hadi bakalım.
Hem sağa giderse sıkıntı biraz sar.
Para yapmıyor işte balık ya.
Sar o taraf. Teknenin öbür tarafına geçmez.
Hı?
Dalma ama dalma.
Döndür kafasını.
Geri buraya sararsın.
Kapat da kalamayı sar abi. Ne yapıyor? Kalamayı kapat da sar.
Abi
Sar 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 sar. Niye bekliyor?
şeye dolan, dur, dur.
Ama bunu bak direkt pervanesini kırıyor bunların ha.
Sen çok boş buldun abi.
Nerede şimdi o? Biraz açılsa.
Nerede görüyor musun?
Görüyorum tam hizada da. Teknenin altında.
Yapma ya.
Aynen.
Evet. Kalk gitsin sola çıkar belki.
Ya pervaneye sıkışır diye korkuyorum. Pervane değil değil mi abi şimdi? Pervane değil değil mi? Aldı. Geliyor, geliyor. Geldi.
Güzel boy ya. Bez nereye gitti? Bez atsana bana.
Tüh. Seni çekerken gitti ya.
Ne oldu?
Seni çekerken gitti.
Şarjım bitti.
Hayır hayır. Balık gitti. Oh, arkadaşlar bu eşekler beni çok seviyor. Şuna bakın ya. Bir kilodan fazla istavrit mi olur? Yutmuş bunu da. Bir operasyon yapalım şuna. Tüh.
Çok güzel.
Haydi bakalım Hamza abi yemlikleri tutuyor. Çok güzel bir junior'a yakın. Tam junior değil de. Doldur doldur.
Doldur doldur. Boş yeri doldur.
Evet arkadaşlar.
Vallahi
Seni oraya nakil ederim.
ben oraya geç.
Avımızın ikinci gününde yemlikleri Hamza abi dolduruyor. Hiç acımıyor.
Yarım.
Güzel balık yazıyor. Şimdi gelecek. Şöyle
Çılgın tırsiler.
çılgın tırsiler şov yapıyor. Kadir Efendi Hazretleri bir şeyler getiriyorum dedi. Acep nedir? İyi mi? Sayılır. Çok eşek değil, ince.
Bak şurasına bir şey saldırmış.
Evet, o görüyorsunuz arkadaşlar.
Lüfer saldırmış. Hatta daha taze bak.
Yeni bir lüfer saldırısından kaçmış bu hayvan.
Topla gel.
Bak Hamza abi yine göbeğinden yakalarsan haramiyi. Oltayı elinden alacağım, seni suya atacağım.
Ne yapacaksın? Kendi göbeğine bırakacaksın. <laughs> Göbek öteniyor burada.
<laughs> Balıktan çıkaracağım kendi Oo süpersin. Ha şu.
Ne güzel balık tutuyorum ya.
Uf, kalem kalem.
Şuna bak.
Opes.
Bu sefer affettirdi ya. Junior'ı da getirdiği için Hamza abi affediyor. Evet arkadaşlar, bugünkü durgunluk sona erdi. Güzel boy. Aslanım benim. Anam yutmuş. Aha. Aldım.
Ama tasman çok yanlış. Aldın mı?
Bilmiyorum ya, yukarı yüzüyor.
Hadi.
Almışım da.
Güzel güzel.
Yukarı yüzüyor.
Hadi. Hatta sürü gibi bak.
Aa güzel boy. Hadi.
Tamam tamam oldu oldu. Tutuyor. Evet.
Aslanım ben.
Ayağına dikkat et bak. Bir ısırır.
Aldın mı? Ha?
Aldım aldım.
Dönüyorum bu tarafa.
Döndü.
Kadir Bey yapıştırdığı arka arkaya üçüncü lüferimiz bana da vuruyor.
Çok bekledik ama.
<laughs> Bana. Balık delirdi benim balıkta. Elimde basarsa tutarım. Olmazsa Kadir çekerim.
Aslanım benim, hadi. Aldık be, bizimdir. Güzel. Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir de ben şöyle döneyim. Bugün üçüncü balık. Boylar da iyi bugün arkadaşlar. Kilo üstü gibi sanki hayvanlar. Hamza abi. Abi durdurma durdurma sen sar. Buraya atacak ama.
Tamam atarım.
Hamza abi yapıştırdı. Güzel bir balık diyor. Diyor musun abi böyle bir şey?
Efendim?
Güzel mi diyorsun? Harikasınız hocam. Maşallah.
Maşallah.
Bak Hamza abinin balığı sardığı yere bak ne oldu. Y harfi oldu.
Yeah.
Aa, güzel güzel. Anam arkasından geliyor. Arkasından da geliyor.
Eyvah eyvah.
Getir getir. Abi at içeri, at at. Arkasından geleni gördün mü?
Gördüm gördüm. Teknenin oradan.
Oo, çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Abi eline sağlık. Yapıştırdı.
Ama ne dedim? Seni çatakla yatıracağız dedim.
Hamza abi bugün de yapıştırdı.
Adam balık yaptı.
Kurtulduk dedi be.
Zaten dün şov yapmıştı. Bugün de maşallah maşallah geç açıldı ama olsun.
Geç açıldı.
Güzel. Eline sağlık abi. Güzel bastı ama. Hadi bakalım yavrum. Yukarı yüzdün biraz ama. Oo, baya baya yüzdün. Oh, oh güzel boy. Allah Allah. Bir şey oldu mu?
Hayır.
Sen ortasında değil ya. Bunu niye koyuyorsun daha boşa?
Abi dışarıda.
Maşallah maşallah maşallah. Sübhanallah. Süpersin yavrum. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, kamerayı açamadım. Oh.
Şöyle ayağımdan anlayın büyüklüğünü.
Sırtı kara.
Çantası Tamam buradaymış.
Oh. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Kepçeyi de yırtmış hayvan. Bildiğin sırtı kara. Oh. Yavrum benim. Hele şükür. Oh.
Bunu çıkarıyorum içinden. Balık da zarar görmez.
Heh, aynen. Oh.
Şunu arkaya bir ara.
Elhamdülillah.
Dur hemen. Bekle.
Evet arkadaşlar. Şöyle güzellik.
Bravo abi.
Nasıl kapanıyor bu?
Tut tavuk kısmına bak. Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. İyi girmiş. Mücadele iyi, güzel.
Ah!
Yapma şunu. Ah, ah, hadi be. Aldı.
Tamam.
Aldı.
Döndür biraz balığı. Tamam. Sıkıntı yok şimdi. Sıkıntı yok.
Hadi yavrum ya. Abi çiftlikten kurtardım çok şükür.
Tamam tamam, küçük bu.
Burada sanki hakikaten alınacak bir şey de.
Yukarıdan öbür tarafa geçebilirsin. Geç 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 öbür tarafa.
Dur Hamza.
Tamam geç. Sıkıntı yok. Çok büyük değil. 5-6 kilo falan.
Hemen getireyim biraz.
Yok yok, yorulması lazım. Çok büyük değil ama sanki alırdın mı? Koparır mı? Bilemedim. Tamam. Abi çek sağ oltanı, sağ oltanı sağa çek.
Dur.
Tamam, döndüm. Dönmezse sal, öbür tarafa geç.
Tamam.
Döndü, tamam.
Dur. Aa, çok kuvvetlendi.
Döndü. Su üstüne yapacak şimdi. Daha abi o yürüyor.
Diri diri baya diri.
Üstüne sağa geçebilirsin. Ya da geçme geçme.
Dur bir saniye.
Dönüyor balık. Dönüyor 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 dönüyor.
Dönüyor mu?
Dönüyor. Dur. Dur. Tamam. Döndü balık. Sola çek. Tamam. Çekil abi.
Geliyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tam ağzının içine güzel oturmuş. Tamam, ey biraz.
Sok.
Hayır bekle.
Öldürmedi.
Geliyor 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 geliyor. Bozma bozma bozma, hiç bozma.
Ah, aslanım benim be. Budur.
Eline dikkat et.
Budur.
Devam devam devam. Daha çok var, devam.
Budur. Budur. Of. Allah'ım ya Rabbim şükürler olsun.
Abi böyle olsa olmaz.
Allah'ım ya Rabbim şükürler olsun. Popperlı arkadaşlar.
Döndüremez.
Of. Hemen çıkaralım şunu.
Abi hemen çıkarıp aynı at bir daha. Abi uğraşacaksan yap.
Ah, vallahi elim yoruldu. Elim yoruldu. Elim yoruldu. Anam anam anam, sırtı kara. Her yeri kara. Dur tutalım ilk önce bir saniye. Dur.
Dur.
Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Birazdan görüşürüz. Bu azdı bu.
Müsaade alacağım.
Arkadaşlar balığı aldık çok şükür. Var burada balık.
Bu mudur?
Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bakın. Sırtı kara, sırtı kara, spinle. Arkadaşlar avımız son anda acayip şenlendi. Yani mükemmel şeyler oldu. Hamza abi <laughs> neler oldu neler.
Çok harikaydı. Çok keyif aldık.
Vallahi inşallah inşallah birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Harikası bir olsun.
Balıkları da göstereceğiz.
Biraz dayak yedik, biraz dayak attık.
Evet, hem yedik hem dayak attık.
<laughs>
Güzel oldu ya. Müthiş oldu arkadaşlar. Sırtı karalarla.
Bir onlar vurdu, bir biz vurduk.
Aynen. Rövanş aldık ama. Rövanş aldık. İnşallah daha güzel günlere. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar misafirimiz Hamza abiydi. 2 gün boyunca avlandık Hamza abiyle.
Evet.
Dün güzeldi yine 8 lüfer vardı değil mi dün? 8 lüferimiz vardı. Bir azman istavritimiz vardı.
Evet.
Bugün biraz aksiliklerle başladık. 5 lüferde kalmıştık ki akşamüstü neler oldu?
Neler oldu, neler.
Acayip şeyler oldu. Şöyle şeyler oldu. Buyurun. Sabahleyin şu balıklarla arkadaşlar oyalanırken akşamüstü izlediğiniz gibi şöyle artık kofana değil.
Bana.
Bunlar sırtı kara olmuş. Bir tane de değil.
Oy oy oy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Popper'la su üstü müthiş oldu. Müthiş aksiyonlar yaşadık. Bir tane daha girebilirdi. İzlediğiniz gibi. Olmadı. Nasipmiş bunlara artık. Bir dahaki avlarda daha güzel
Heyecanlı, bol aksiyonlu, eğlenceli.
balıklara inşallah. Süper bir gün oldu. Kameraman Kadir arkada.
Evet. <laughs> Kadir ustamız her konuda maşallah kendi yetiştirmiş artık.
Biz burada önde. Kadir ustamız. Aynen. Aynen.
Tebrik ederiz.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet.